Herkese merhaba, ben Ateş Aksesuar'dan Eyüp. Bugün sizlere pick-up araçların arka kasasına takılan tent roll bar, yani araç çadırların taşıyıcı barlarından bahsedeceğim. Bu ürünler universaldır. Ford Ranger, Amarok, Hilux, Ranger, onun haricinde Navara gibi araçların birçok uyumlu pick-up'a uyumludur. Örnek veriyorum, Dodge bir pick-up'ınız varsa yine uyumludur. Ara ölçüde değiştirerekten yine montaj yapılmaktadır. Ürün içerisinde dört adet L E D gelmektedir. İsterseniz bunu ayrı olaraktan sipariş verebilirsiniz. Montaj aşamalarını göstermektedir. Şu anda içinde bağlantı braketleriyle birlikte gelecek. Yani somun ve cıvatalarıyla birlikte bir anda toplayacağız beraber, hep beraber. Ürün statik toz boya ile imalat yapılmaktadır. Cıvatalarla aracınıza montaj yapılmalıdır. Aracın olduğu bölümü e, vidalama, cıvatalama yöntemi somunlarla birleştirme yapacağız. Bu ürünü aldığınızda ara kayıt ölçülerini kendiniz alacaksınız. Yani yüksekliğini. İsterseniz aracın tam hizasına veya biraz daha altına koyabilirsiniz. Aracın üzerinde montaj yapılmış halde bu şekildedir. Sonrasında da araç çadırı üzerine montaj yapabilirsiniz. Bu ne gibi bir şey sağlar size? Aracın üzerine taşımak istemeyebilirsiniz. Arkasına bir çadırı koyduğunuzda çok rahatlıkla montaj yapabilirsiniz. Bu gibi ürünlerimizi web sitemizden ve başlıktaki numaradan bize ulaşarak sipariş oluşturabilirsiniz. Tüm Türkiye ve yurt dışına bu ürünümüzü kargo yapmaktayız. Yine görmüş olduğunuz gibi Navara bir aracımıza montaj yaptık. iki bin altı Navara bir araç ama aynı ürün Amarok'a da uyumlu, Ranger'a da uyumlu, diğer pick-up araçla da uyumlu. Ara ölçüler aynı. Montaj halini gördük. Burada izlemektesiniz. Instagram adresimizden de Ateş Aksesuar Türkiye web adresimiz ve diğer Instagram adreslerimiz Facebook'tan ürünlerimizi inceleyebilirsiniz. Pick-up araçları birçok aksesuarımız bulunmaktadır. Tent roll barlar, yan basamaklar, dodik setleri ve birçok ürün. Müşterimize montaj yaptıktan sonra bu şekilde yolculuyoruz. Ayrıca siz de bu ürünü herhangi bir usta ihtiyaç duymadan montaj yapabilirsiniz. Sadece el aletlerinizin, ekipmanlarınızın yeterli seviyede bulunması gerekmektedir. Ürünlerimizi kutulu bir şekilde gönderiyoruz. Videonun başında da zaten içinde gelen aparatlarla birlikte kaç adet malzeme geleceğini gösterdik. Şimdiden tüm kullanıcılarımıza bizi tercih ettikleri için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz efendim.